Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videomda iPhone 15 Pro'nun performansına yakından bakacağız. Ayrıca bu performansları verirken ne kadar ısınıyor, bunun da ayrıntılarına ineceğiz. Bu telefonda kullanılan Apple A17 Pro oldukça yüksek frekans hızına çıkabiliyor. Yüksek frekans hızına çalışan işlemci çekirdekleri doğal olarak çok fazla ısı üretiyor. Isınan işlemcilerde doğal olarak performans düşürüyor. Yani bu markadan markaya değişen bir durum değil, bütün cihazlarda bu şekilde çalışıyor. Bu telefon ilk çıktığı zamanlarda çok fazla ısındığı ile ilgili birçok haber yapılmıştı. Bunun temel sebebi az önce de bahsettiğim gibi Apple A17 Pro'nun fazlasıyla yüksek frekans hızında çalışması. Şu anda telefonumda iOS 17.3.1 yüklü. Bakalım bu telefon bu güncel haliyle ne kadar ısınacak? Bu videoda birçok sentetik test sonuçlarını ve oyun testini görüyor olacaksınız. Sentetik testleri ise iki farklı ortamda gerçekleştirdim. İlki normal oda sıcaklığında bulunan bir performans testi yaptım. İkincisinde ise gece balkona atarak dışarı soğuk ortamda test yaptım. Yani önceki videolarımda olan S24 Ultra ile birebir aynı ortamda test ettim. Bu cihaza termal throttling ne düzeyde, buna da bir bakacağız. Dış ortam sıcaklığı yaklaşık 7 ile 10 derece iken oda sıcaklığı ise yaklaşık 25 dereceydi. Videoyu izlerken bunu da göz önünde bulundurun. İlk testimiz Geekbench 6'nın CPU test. Bu test ile birlikte cihazın saf CPU performansını test etmiş oluyoruz. Bu değerler oda sıcaklığında tek çekirdekte 2977 iken çoklu çekirdekte ise 7491 puan aldığını görebiliyoruz. Bu değerler herhangi bir akıllı telefon için oldukça iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Şu anda bu telefonu CPU bakımından geçebilen bir telefon henüz bulunmuyor. Cihazı soğuk ortama koyduğumda tekli çekirdekte rekor kırarak 3007 puan alıyor. Çokluda ise 7792 puan aldığını görüyoruz. Soğuk ortama konulduğunda tek çekirdekte minik bir artış sağlarken çoklu çekirdekte ise yaklaşık %4'lük bir performans artışı görebiliyoruz. Geekbench 6'nın CPU testini iPhone 15 Pro serisi lider diyebilirim. Sırada ise yine Geekbench'in GPU testi bulunuyor. Geekbench burada sadece Metal API'ye destek veriyor. OpenCL ya da Vulkan maalesef bulunmuyor. Metal testinde oda sıcaklığında 27.551 puan alırken soğuk ortamda ise 27.570 puan aldığını görüyoruz. Yani bu test için şunu söyleyebiliriz. Sıcaklığa bağlı herhangi bir şekilde performans kaybı bulunmuyor. Şimdi Antutu testine geçelim. Bu testte telefondaki bütün bileşenleri test edip ona göre bir puan veriyor. Oda sıcaklığında 1.459.132 puan alan iPhone 15 Pro, soğuk ortamda ise 1.601.080 puan aldığını görebiliyoruz. Bu bir iPhone için gayet iyi değerler ama Android rakiplerine göre geride kalıyor diyebilirim. İki performans testi arasında %9.7'lik bir fark bulunuyor. Yani bu testte iPhone 15 Pro sıcaklığa bağlı performans kaybı yaşadığını görebiliyoruz. Hafıza testini ise yine Antutu'da yaptım. Uygulama iPhone 15 Pro'ya 49.653 puan verdi. Sıralı okumada 1382 MB bölü saniye, sıralı yazmada ise 927 MB bölü saniye aldığını görebiliyoruz. Bu aldığımız sonuçlar en büyük rakibi olan S24 Ultra'nın oldukça gerisinde kalıyor. iPhone 15 Pro'nun hafıza performansı yaklaşık olarak S23 ile aynı düzeyde diyebilirim. Gelelim 3D Mark testlerine. İlk testimiz Solar Bay testi. Bu testle birlikte telefonun ışın izlemedeki performansını gözlemleyebiliyoruz. Apple özellikle iPhone 15 Pro serisini tanıtırken buraya özellikle odaklanmıştı. Oda sıcaklığına 6627 puan alırken soğuk ortamda ise 6875 puan aldığını görebiliyoruz. Aralarında ise %3.7'lik bir performans farkı bulunuyor. Yani telefon neredeyse ısıya bağlı performans kaybı yaşamamış diyebilirim. Solar Bay'in stres testinde ise kararlılığın oda sıcaklığının %81.3 olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca bataryası da %75'ten %65'e inmiş. Kararlılık oda sıcaklığına rağmen gerçekten çok iyi. Aynı testi soğuk ortamda yaptığım zaman çok şaşırtıcı bir durum oluyor.
Kararlılığı %69.1 olarak ölçülüyor. Bu testi birkaç kez yaptım ama değerler bu şekilde. Bunun nedeni soğuk ortamda en yüksek döngü değeri 6911 olarak ölçülürken oda sıcaklığında bu değerin 5683 olarak görülmesi. Soğuk ortamın en düşük puanıyla oda sıcaklığının en düşük puanı neredeyse eşit olduğunu görebiliyoruz. Bu da telefon kısa zamanlı değil ama uzun zamanlı performans ihtiyaçlarında çok fazla güç kaybettiği anlamına geliyor. Şarjı da oda sıcaklığını %75'ten %65'e inmiş. Soğuk ortamda ise %45'ten %35'e düşmüş. Yani yüzdeler eşit. S24 Ultra'nın soğuk ortamlarda bataryası ile ilgili değişik bir durum vardı. iPhone 15 Pro'da bu test için böyle bir durum bulunmuyor. Sıradaki testimiz Wildlife Extreme Test. Oda sıcaklığına 4087 puan alırken soğuk ortamda ise 4285 puan aldığını görebiliyoruz. Aralarında %4.8'lik bir fark bulunuyor. Wildlife Extreme Stress testinde ise oda sıcaklığına bu telefon %64.9'luk bir kararlılık sergiliyor. Soğuk ortamda ise bu değer %74.2. Batarya bu sefer soğuk ortamda bir tık daha fazla inmiş. Wildlife testine geldiğimizde oda sıcaklığına bu telefon 52 ile 60 FPS arası bir değer alırken soğuk ortamda ise bu değerlerin 55 ile 61 olduğunu görebiliyoruz. Sanırım testten kaynaklı telefon 60 FPS'in üzerine çıkamıyor. Son olarak Wildlife'ın stres testine geldiğimizde oda sıcaklığında bu telefonun kararlılığı %84.2 iken soğuk ortamda ise %90.6 olduğunu görebiliyoruz. Yani bu performans gerçekten çok fazla iyi ama pilde değişik bir durum olmuş yine. Oda sıcaklığında pil %10 azalırken soğuk ortamda ise bu pil %25 azalmış. Yani her zaman olmasa da bu telefonlara bazen böyle durumlar olabiliyormuş. Bu sayede bütün sentetik testleri bitirmiş olduk. Şimdi ise 30 dakikalık bir Call of Duty testi yapalım. Hem telefon ne kadar ısınıyor hem de performansını sürekli verebiliyor mu, bunu bir test edelim. Oyunun destekleri bütün ayarları açtım ama değişen oranda gölgelendirme ayarını açtığım zaman dikey ışınları kapatıyor. Bu iki ayarı aynı anda iPhone 15 Pro'da açamıyorsunuz ama S24 Ultra'da bunu açabiliyordunuz. Benim açtığım ayarlarla bu telefon daha çok zorlanıyor diyebilirim. Şimdi ise o testi bir izleyelim. Devamında ben kendi yorumlarımdan bahsedeceğim.
Flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered. Exploration begins.
Flight will arrive in 1 minute. The safe zone is collapsing. Operation begins. Only two teams left, getting close to victory. First blood. Chip terminal is almost ready. Flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Is almost ready. Where it begins.
Oyun testini de izlediniz. Oyunun ilk 10 dakikası stabil 60 FPS gibi alırken 10. dakikasından sonra FPS düşmeleri başladı. Sıcaklık ise 47.4 derece gibi çok yüksek değerlere çıktı. Yani elimi acıttığını söyleyebilirim. Bu oyun testi sonrası telefonun pili %75'ten %53'e kadar indi. Bu kadar pil düşüşünü kesinlikle beklemiyordum. Eğer sizlere olduysa böyle bir durum yorumlarda yazabilirsiniz. Sonuç olarak çoğu testte iyi performans verebilen bu telefon uzun süreli oyunlarda beklentiyi karşılayamadı diyebilirim. Ancak şunu da unutmamak gerekiyor. Yani ben bu testi yaparken bütün ayarları açarak yaptım ve en zorlayıcı şekilde oynadım ben bu oyunu. Yoksa orta grafik ayarına ve ultra FPS ayarlarında ben bu telefonla yarım saat bir saat oynasam bile telefon bu kadar ısınmıyordu. Ama aldığımız bu değerler ile birlikte oyun performansında S24 Ultra'nın gerisinde kaldığını söyleyebilirim. Bu telefonla anlamadığım nokta şu oldu. Bu telefonun işlemcisi 3 nanometre, yani daha az ısınması gerekirken bu telefon daha fazla ısınıyor. Yani demek ki güncelleme tam etki etmedi. Apple CPU tarafından rakipsiz olsa da bir sonraki çıkaracak olan serilerine bence GPU'ya ağırlık vermeleri gerekiyor. Yani CPU olarak gayet iyi bir performans verebilirken GPU ile aynı performansı alamıyoruz. Özetle ben bu telefonun performansından gayet memnun kaldım. Türkiye'de satılan en pahalı telefonun performansı bu şekildeydi. Bu videomu objektif bir şekilde çekiyorum. Zaten benim yorumum da çok önemli değil, hani değerleri görebiliyorsunuz. Siz de bu değerleri referans alarak kendi telefonunuzla kıyaslayabilirsiniz. Almayı düşünenler için umarım faydalı bir video olmuştur. Daha fazlası ve bana destek olmak için abone olup takipte kalabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Merak ettikleriniz için yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.